Kankiler merhaba. Ee, Bugün Kwai'den nasıl para kazanacağınızla ilgili bir bilgi daha vereceğim size. Şimdi Kwai'de bir ajans muhabbetleri dönüyor. Ajans olmadan da para kazanabilirsiniz. Nasıl kazanacaksınız? Şimdi ekrana ben görselleri bırakacağım. Ve arkadaşlar Kwai size görev veriyor. İşte günlük bir görev açıklıyor. Ee, bu göreve göre bir video çekiyorsunuz. Hashtag yapıştırıyorsunuz. Başlığı atıyorsunuz. İlk yüze girerseniz size bir dolarla iki dolar arası değişen rakamlarda para ödemesi yapıyor. Şimdi bunlar almanız için de ilk yüze girmeniz gerekiyor. Yani devamlı video çekip yükleyin. Zaten videonuz kaliteli ise patlıyor gidiyor. Bu videolara göre de para alıyorsunuz. Bunun için de bir ajansa vesaire kaydolmanıza gerek yok. Diğer türlü yüklediğiniz videolardan para kazanmak istiyorsanız şu an bir ajans muhabbeti dönüyor ama onu da ben tam olarak e, bilmiyorum. Araştırıyorum. Kwai'ye de mail attım ben. Mailime de dönüş yapıldı ama böyle bir şey söz konusu değil yani. Mailde hiç e, bir ajans sizi teklif edecek, ajans sayesinde size para veriyoruz gibi bir kelime de cümle de yok işin içinde. Bakalım, ben devam ediyorum araştırmalarıma. Her yeni bilgi bulduğumda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi günlük görevleri rahat bir şekilde yapıp paranızı alabilirsiniz. İstediğiniz anda çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Takipte kalın, yeni bilgileri kaçırmayın.